Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Tite'ye kışkırtma yapacağız. Evet, tek başıma yaptım bunu. Diğerlerinin de haberi yok. Tite'nin de tabii ki haberi yok. Tuan uyuyor. Şimdi yanına gittim birazdan. Bir türlü kışkırtma yapmayı düşünüyorum sizlerle birlikte. Umalım anlamaz. Yani Tuan da duymuyordur bir de. Şimdi gidiyorum. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar, şimdi gidiyorum. Sessiz konuşayım biraz. İnşallah duymaz bizi. Gideceğim şimdi. O diyor, o batkı odada uyuyor şu an. Hadi gidelim. Arkadaşlar, geldim şimdi. Tulda duruyor gördüğünüz gibi. Valla bilattan oldaklardan haberi yok. Evet. Şimdi ne yaptım diye düşündüm. Uyandırdım onu, su dökerek uyandırdım. O zaman ben suyu hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar, döküyorum.
Hı? Hı? Ne oluyor?
<laughs>
Her yerim otlandı. Sen mi yaptın?
Evet, ne bekliyordun? Bir taka yapayım dedim.
Ne oluyor burada? Beni biliyor mu tek altın?
Evet.
İyi o zaman. Arkadaşlar gördünüz işte.
Neyse neyse, sen uyu yine uyu, ben gidiyorum. Arkadaşlar, çok komik oldu. Evet, şimdi ne yaptım diye düşünüyorum. Şimdi bu sefer kamerayı gizli bir yere koydum. Haberi olmayacak bu sefer. Nokta anlar kışkırtma videosu olduğunu. Bu yüzden kamerayı saklayacağım. Arkadaşlar, buraya koydum kamerayı. Görmüyorsan kapattım biraz. Şimdi gidiyorum. Evet. Titek. Ne yapıyorsun? Titek.
Git odamdan.
İyi, neyse, vazgeçtim. <laughs> Şimdi iğne alıp geliyorum, ona batırdım. Arkadaşlar, geldim söyle. Söyle geliyorsunuz. Şimdi nasıl batırdım göreceksiniz.
Tutladım la.
Taklıyorum. Su mu istiyorsun?
Evet.
Git kendin al o zaman. Ha ha ha, git kendin al.
Uyuyalım.
Allah. Tam zamanı şimdi.
Sen ne yaptın adamda?
Evet.
Kötü çocuk.
Bulaldı. Ben ne alaka ya?
İnsanlar.
Ben uyuyordum.
Ha, babamda kalmadı. Kaldı ama yaptı ben bilirim. Arkadaşlar eğer ailenizden birine böyle yaparsanız ya da insanlara batta bunlar gelir.
<laughs>
Sizi kötü çocuklar.
Tamam. Bu arada kamera vardı.
Ne? Nerede?
Bak burada. Bak bak.
Aa, aa. Ha?
Anı olarak çektim sadece. Anı olsun diye.
Ha, la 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 değil mi?
Ya niye yayınlarayım ben bunu ya? Dur kapatıyorum.
Hadi bay bay o zaman.
Arkadaşlar şu an kapattım. Utanıyorum artık. Aklımda kapatmadım. Bu ikinci takaydı. Şimdi bir taka daha yaptım. Bunu sizle yapmak istiyorum. Yani adında kamerayı bilmiyorum gördü mü? Yeni gördü galiba. Evet şimdi ne yaptım acaba? Ben düşünüp atıyorum videoyu. Arkadaşlar takayı buldum. Lütfen tılat köpüğü tıkıdam ve ardından tubantla bantlayacağım. Lütfen çok komik olacak. Evet o zaman gidiyorum. Arkadaşlar kapatıp attım adında. Şimdi ben alıp geliyorum. Video atık kaldı. Kitap okuyor orada öyle.
Bu kitap nasıl böyle gidebilir ya? İnanamıyorum bu kitabın böyle gitmesine. Ah, çok ledille dille dillik.
Geldim. Bant nerede? Bant. Bant da burada. Şimdi birden uyandırılıp lütfen tıkıdam, tamam mı? Şimdi izleyin. Evet şimdi uyandırıyor. Alalım.
Üf, kitabı tekidem ya. Çok.
Bitmiyor lan bu. Neyse.
Ah, alıntın üstümden.
Ne oluyor? Bu ne? Ha? Ne oluyor? Aa, onu aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lavma, lavma. Lavma. Gözüm yanıyor. Gözüm yanıyor. Gözüm.
Aa, <laughs> ne komiksin ama. Arkadaşlar şunun haline bakın.
Arkadaşlar mı? Hani video?
Şuna bak, göremiyor da. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu videoda böyle oldu. Görüşmek üzere, bay bay. Ben nokta katıyorum.
Aa, gel buraya.